Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bu sefer önemli bir haberle karşınıza çıkıyorum. Bu video sabah yayınlanacağı için dün demek daha doğru olur. Dün Sayın Ömer Fatih Sayan'ın şu anda Ulaştırma ve Altyapı'nın Bakan Yardımcısı olan ve eski BTK Başkanı olan Sayın Ömer Fatih Sayan'ın yaptığı açıklamayla iOS'te ciddi bir açığın olduğundan bahsediyor. Yani Apple kullanıcılarının, özellikle iPhone kullanıcılarının dikkat etmesi gereken bir sorun teşkil etmekte. Peki ne diyor? Direkt zaten kendisi çok da güzel bir şekilde açıklamış. X'te yaptığı, yani Twitter'da yaptığı paylaşıma göre son günlerde kamuoyunda bahsi geçen iOS cihazlarındaki açıklara yönelik Ulusal Siber Olaylarla Mücadele Merkezimiz yani USOM bir süredir çalışmalar gerçekleştiriyor. USOM uhdesinde yürütülen kapsamlı siber tehdit istihbarat çalışmaları ile iOS cihazlarını etkileyen ciddi bir güvenlik açıkları tespit edilmiştir demekte. Bu kritik açık cihazların tam kontrolünün ele geçirilmesini ve kullanıcı verilerinin çalınması riskini taşıyor diye de belirtmiş. Yani aslında şu anda iOS cihazlarında olan açık kullanıcı verilerinin çalınması ve telefonunuzun kontrollerinin başkaları tarafından ele geçirilmesini ortaya çıkartıyor. Gerçekten ciddi bir itham var burada. Yazısına devam ettiğimizde ise yaptığımız çalışmalar kapsamında 16 adet komuta kontrol sunucusu tespit edip USOM zararlı bağlantılar listesinde yayınlanarak engelleme talebi gerçekleştirilmiştir diye de belirtmiş. Ayrıca tehdide yönelik SOME İletişim Platformu aracılığıyla 22.03 siber olaylarla mücadele ekibimize gerekli bilgileri de aktardık denmiş. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuz konuyla ilgili Apple'dan açıklama talep etti ve aynı zamanda soruşturma başlattı deniyor. Uluslararası kamuoyu ile birlikte gerekli önlemlerin acil olarak alınması için biz hazırız. Küresel siber zafiyetlere karşı ciddi yaptırımların uygulanması gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Dijital izleme ve siber casuslukla mücadele milli güvenliğimizin ayrılmaz bir parçasıdır demiş. USOM'un yaptığı siber tehdit istihbarat çalışmalarının sonuçlarına dayanarak iOS cihaz kullanan vatandaşlarımızın aşağıdaki güvenlik önlemlerine dikkat etmelerini öneriyoruz. Bu önlemler riskleri azaltmak ve kişisel verilerimizi korumak için hayati öneme sahip diye de vurgulamış. Yani şimdi sayacağım adımları bütün iOS kullanıcılarının yapmalarını Sayın Ömer Fatih Sayan ve tabii ki USOM yetkilileri öneriyor ve eğer bu açıktan korunmak istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey iOS işletim sistemini en güncel sürüme yükseltmeniz. Yani Apple telefonunuzda ayarlar sekmesine girip genelden bir güncelleme var mı yok mu diye kontrol etmeniz lazım. Yazılım güncelleme kısmından görebilirsiniz. Şu andaki en güncel iOS sürümü en azından biz bu videoyu çektiğimiz tarihte iOS 17.2.1 olduğunu da söyleyelim. Bunun yanı sıra iMessage ve FaceTime ayarlarınızı gözden geçirin ve gerekirse geçici olarak devre dışına geçirin demiş. Yani iMessage ve FaceTime'ı kullanmayın önerisi geliyor. Bir diğer yandan güçlü parolalar kullanarak hesap güvenliğinizi sağlayın ve düzenli aralıklarla parolalarınızı güncelleyin denmiş. Çok faktörlü kimlik doğrulamayı etkileştirin. Yani 2FA diye de bildiğimiz iki faktörlü kimlik doğrulama. Bu ne demek? Özellikle bir hesabınıza giriş yapmak istediğinizde sadece şifreyi girmenin yeterli olması değil, SMS'le işte Google Authenticator ve diğer bu doğrulama sistemleriyle beraber İkinci adım bir doğrulamanın olmasının gerektiğinin altını çizmiş. Şüpheli veya tanımadığınız kişilerden gelen mesajlara dikkat edin. Güvenilir olmayan kaynaklardan uygulama yüklemekten kaçının. Zararlı veya tanımadığınız bağlantıları tıklamaktan kaçının. Kullanılan uygulamalara verilen izinleri düzenli olarak kontrol edin. Uygulamaların kamera, mikrofon ve fotoğraf gibi hassas verilere erişimlerini kısıtlayın demiş ya da sınırlandırın demiş. Kablosuz bağlantı özelliklerini sadece ihtiyaç duyduğunuz durumlarda aktifleştirin. Konum servislerini yalnızca gerektiğinde kullanın ve gereksiz uygulamaları konum servislerine erişimini kapatın ya da kısıtlayın demiş. Bunu özellikle ayarlarken sadece uygulamayı kullandığımda diye ayarlayabilirsiniz. Her zaman izin ver dediğinizde uygulama arkada çalışıyorken bile, yani siz diyelim örneğin bir harita servisi, bir araç kiralama servisini vesaire kullandığınızda bu hep harita bilginizi isteyebilir ya da banka uygulamaları vesaire de olabiliyor. Alakasız bir uygulama sizden konum verilerini istiyorsa bunu vermemek bir seçenek ama herhangi bir sebeple kullanması gerekiyorsa da sadece uygulamayı kullanırken şeklinde de seçebilirsiniz. Devamında Safari web tarayıcısı uygulamasında kullanıcı adı ve parola bilgilerinin otomatik tanımlanmasını engelleyin demiş. Yani aslında parolaların iOS tarafından kaydedilmesini bu süreçte engelleyin diye de bir bilgi paylaşmış Sayın Ömer Fatih Sayan. Bu noktada bazı ben eklemeler yapmak istiyorum. Özellikle yeni bir iPhone cihazınız varsa yeni iOS sürümüne güncelleyebiliyorsanız burada zaten bir uygulama konum servisini kullandığında üst taraftaki o bildirim panelinde, yani saatin vesaire görüldüğü yerde zaten bir ikon çıkıyor ve bu ikon o sırada o cihazın konumunun kullanıldığını sizlere gösterebiliyor. Buna da dikkat ederseniz en azından istemediğiniz bir uygulamada istemediğiniz anda konumla işiniz yokken konum kullanıldığını görüyorsanız bununla alakalı bir sorun vardır da demektir. Bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. USOM ekiplerine kritik çalışmaları için teşekkür ediyorum diye de belirtmiş. Yani gördüğümüz üzere Apple kanadında bir ciddi açık var. Bu açıkta kişisel verilerinizin çalınmasına, yani hesap bilgilerinizin etrafa saçılmasına sebebiyet veriyor. Zaten bunu yapan birçok uygulama vardı. Bu iOS kanadında değil, yerli yabancı birçok uygulamada bununla alakalı sıkıntı yaşamıştık. Ama bu noktada özellikle Ömer Fatih Sayan'ın da uyarılarını dikkate almak lazım. Yani eğer bir Apple telefon kullanıyorsanız ilk yapmanız gereken kesinlikle en son iOS sürümüne güncellemek ve bir diğer yanda izinsiz konum gibi bilgileri isteyen uygulamaların bunları almasını engellemek ya da çok sık kullanmadığınız uygulamaları şu an için silmek belki de güzel bir çözüm olabilir. Özellikle iki adımlı ya da çok adımlı kimlik doğrulama sistemlerini de bütün hesaplarınızda aktifleştirin. Parolaları da özellikle güçlü kullanmak çok çok önemli. Bu noktada isterseniz farklı uygulamalar kullanabilirsiniz. İsterseniz büyük harf, küçük harf, özel karakter ve sayının içeren bir parola oluşturmanız çok daha doğru olabilir. Aynı parolayı da her uygulamada ya da her hesabınızda kullanmayın. Her hesaba uygun farklı parolalar uygulamak çok daha doğru olacaktır diyelim. Önümüzdeki hafta özellikle Cuma raporunda eğer bir süreçte gelişme olursa orada konuşuruz ya da mutlaka yapmanız gereken ayrı bir bilgilendirme çıkarsa bununla alakalı da video sizlerin karşısında olur. Tam yılın son günlerinde böyle bir açık çıkması tabii ki üzücü ama en azından bu video vasıtasıyla bizleri izleyenler varsa hepinize yeni yılı kutlu olsun diyelim. Umarım önümüzdeki yılda tüm güzellikler böyle ne kişisel verilerle alakalı ne de farklı konularla alakalı sorunların olmadığı oldukça mutlu bir yıl diliyorum. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir güvenlikle alakalı videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.